Hepinize merhaba arkadaşlar. Pul açılımı yapmıştım. Videoyu almıştım normalde. Yanlışla sildim. Shift delete ile sildim. Geride getiremiyorum. Şuradan göstereyim. Müziği yaşamak pulunu aldık. Hatta erken de geldi. Yani bu pulun ismi de Müziği Yaşamak. Bir tane bundan istiyordum. İstediğim pulu aldım. Bir de Element City videosu çekmiştim işte devamında. Hepsini tek tek oynayıp geçmiştik. Ama maalesef silindi. Burayı bu kadroyla geçtim. Etki bölge hasarı çok rahat otoya bırakarak geçtim. Buraya aynı bu kadroyla direkt atla deyip geçebilirsiniz. Şurada 10.'da buraya kanama gerekiyor. Zehir gerekiyor. Bir de CP yakma gerekiyor. CP yakmacı olarak elimde en mantıklı Ezonya vardı. Onunla geçtim. Burayı da yine <clears throat> boss'u seçerseniz otoda geçersiniz. Yani otoya salın, boss turunda sadece boss'u seçmeniz gerekiyor ki kanamayı vesaireyi boss'a vursun. Çok rahat geçersiniz. Bu neydi? Tek hedef hasarı. Buraya da tek hedef hasarı gerekiyor. Buraya Ben Austin koydum. Nicholas yerine Ben Austin koydum sadece. Öyle geçtim. Element City bu şekilde. Zaten son grup da çok kolay. Burayı da otoda geçtim bu şekilde. Yani ne koyarsanız koyun. Şu dedeyle Pauline olduğu sürece çok rahat geçiyorsunuz. Element City'yi de bu şekilde işlemiş olalım. Onun dışında Klan Arenası etkinlikleri var. Taht Savaşı'nı yapacağız. Adil Arena'yı göstereyim sizlere. Adil Arena'da iki tane sağlam takım kurdum. Şöyle. Sağlam sayılır yani. Burada savaş kaydına bakalım. En son 13 saat önce biri saldırmış. Birini almış. İkisini birden vermiş falan filan. Adil Arena bu şekilde taht savaşını oynayalım bugün. Genelde Prens'ten öteye gidemiyorduk. Bakalım. Yine 36. sıradayız. Yine zor. Buradan artık çok güçlü hero'lar geliyor yani. Çok güçlü adamlar geliyor. Yapacak bir şey yok. Şuraya bak. 5. takımın 0 galibiyet almış. Ve ilk 10 çıktığı için buradan ilk 10 mu çıkıyordu? Yanlış hatırlamıyorsam. Çok zor yani. Burada bir tur zaten kesin kalacağımızı düşünüyorum. Yenildik. 6 puan oraya verdik. Yani o turunculara hiç bakmıyorum bile. Turuncular çok zor. Burada haklarımızı harcayalım. Bunu da yenildik. Aa, yenmişiz. 2 puan aldık. Bravo. Yani buradaki artık top seviyede oyuncular olduğu için çok takmıyorum açıkçası. Bir iki gün kalalım. Hala 32. sıradayım. 4 biletimi harcadım. Hala 32. sıradayım.
Bunu da yendik. Ve son bilet hakkımı da kullandım. Buna yenildik herhalde. Evet. Tamam, yani yapacak bir şey yok. Taç savaşı şimdilik bu şekilde. Klan arenasını da oynayalım. Kim gelmiş? The Family. Klan arenasını da açayım. Normalde size hem Element City hem şey için video hazırlamıştım ama inanın o videoyu izlemeyince de çok bir şey kaybetmeyecektiniz. Çünkü sıkıcı bir video olacaktı. Element City oynadım falan filan. En azından burada arena takımlarımı görüyorsunuz falan filan. Burada şununla şunu yapayım. Takımlarım bu şekilde. Jingle Bell kullanıyorum. Nita'yı kullanmıyorum. Denemek için bu şekilde yaptım. Bu rakip güçsüz yani. Bunlarda pek bir yani deneme doğru olmaz da. Direkt oto oto yapıp geçiyoruz yani gördüğünüz gibi. Şununla şunun yerini değiştireyim. Jingle Belle çok güçlü bir hero arkadaşlar. Jingle Belle inanılmaz güçlü bir hero. Ben de arena için yavaş yavaş kastım, güçlendiriyorum. Yani sadece arena için de değil. Bu arada cüce harabeleri için de Jingle Belle ile ilgili videolar yapmayı planlıyorum. Direkt şunları otoda %100 geçelim. Yani Jingle Bell'imi göstereceğim. Evet. Statlar bu şekilde. Statlar az olduğuna bakmayın. Kritik vuruş oranı bir tık düşük. Evet ama bu seti kullanıyorum. Ve kritik hasarım fena değil bence. Yani burada kritik hasar kullanıyorum hala. Şu seti kullanıyorum. Bu sette bir iki böyle kritik vuruş oran veren olursa bir de kırmızı yaparsak bir iki item. Yani çok güzel bir hero dizmiş olacağım. Aurasını aldım. Little Jack'in aurasını aldım. Pulunu da bugün açarak bir yıldız yaptım. Jingle Belle çok iyi. Biraz arenada test edelim Jingle Bell'i. Yani gücümün yettiğine dalıyorum. Mesela şu Evadin'e vuralım.
Buna hızımız yetecek mi? Yetti. Çok güçlü Jingle Belle. Ama Melchio'nun buff kaldırma olayı olduğu için hem A3'ünde hem A1'inde Melchio da çok güçlü bir hero'ydu. Ben Jingle Belle'i övüyorum ama mesela şu takıma karşı bir deneyelim. Kötü bir takım sayılmaz. Eksi 3 Panda, eksi 3 Nico, eksi 5. Yani gördüğünüz gibi Jingle Belle yok ediyor. Çok güzel hero. Gerçekten çok güzel hero. Evadin'le oynadık. Bir de şununla oynayalım. Nitalı takım. Sonra videoyu sonlandıralım. Dediğim gibi Eko açılış videosu hazırlamıştım normalde ama bir de Element City'yi hızlı bir şekilde geçtiğimi göstermiştim ama videoyu yanlışlıkla sildim. Yine de çok bir şey kaybettiğinizi düşünmüyorum. Böyle arenaları oynadık. Umarım beğenmişsinizdir. Gerçekten oyunda çekecek içerik yok. Yani Element City yenileniyor, onu çekiyoruz. Çok sıkıcı hale gelmeye başladı. Yeni Eko geliyor, Eko açıyoruz. O da çok sıkıcı hale gelmeye başladı. Yani oyunda çekecek içerik yok. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen like, yorum atmayı ve hala değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.